Merhaba arkadaşlar, bu acı haberi sizlere vermeden önce, lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bugünlerde çok fazla talihsiz olay başına gelen ünlü oyuncu Erkan Petekkaya, on bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş tarihinde doğdu. Aracıyla takla atan Erkan Petekkaya kimdir? Diyarbakırlı olmasına rağmen, Elazığ doğumlu olan Petekkaya, çocukluğunu İstanbul, Anadolu yakasında geçirmiştir. Mehmet Karamancı İlkokulu'nda, daha sonra Bostancı Ortaokulu ve Fenerbahçe Lisesi'nde okumuştur. Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarını kazanan Petekkaya, bin dokuz yüz doksan üçten beri devlet tiyatrolarında kadrolu oyuncu olarak yer almaktadır. bin dokuz yüz doksan dört yılında kamera şakalarıyla tanıştığı televizyon dünyasındaki kariyerine, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Güzel Günler dizisiyle devam eder, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Aynalı Tahir adlı dizi için kamera karşısına geçer. Son aylarda adından sıkça söz ettiren Erkan Petekkaya Kırmızı Oda dizisiyle izleyicileriyle buluşuyordu. Son zamanlarda çok sevilen, yakışıklı ve başarılı oyuncu Erkan Petekkaya, aracıyla yolculuk yaparken, aracının ön tekerinin bir anda patlaması sonucu, direksiyon hakimiyetini kaybettiğini ve bariyerlere çarparak takla attığının bilgisi geldi. Bu acı olayda, Erkan Petekkaya, burnu bile kanamadan kurtuldu. Kötü haberi alan yakınları hemen Erkan Petekkaya'nın yanına koştu. Çok şükür herhangi bir yara bere almadan bu talihsiz olayı yaşayan ünlü ve usta oyuncuya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz, onu çok ama çok seviyoruz. Usta oyuncu tekerin patladığını belirtse de, genelde yeni nesil araçlarda patlayan teker direksiyon hakimiyetini kaybetmeye neden olmaz, olayla ilgili ekspertiz sorgulaması yapılacak ve daha net bilgiler sizlere aktarılacaktır.